Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinden ben Hasan Yalcin, sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırladığımız ve radarımıza takılan haberlerden oluşan pazar sohbetiyle karşınızdayım. Katıl destekçilerine her hafta olduğu gibi çok teşekkürler. Sizin de umarım gününüz keyifli geçiyordur. Çayınız kahveniz hazırsa her hafta olduğu gibi bakalım bu hafta bizi ilgilendiren haberler seçkisinde neler var birlikte inceleyelim. Bu haftanın özelliği haber sayısımızın biraz az olması. Diğer haftalara göre özellikle yanılmıyorsam bir önceki hafta bayağı uzun bir program olmuştu. Bu sefer de tam aksine çok fazla haber yok bizim dünyalardan. O nedenle sizlere böyle bir film, bir dizi tavsiyesi, bir iki de kitap tavsiyesi de ekledim, programa dahil ettim. O boşluğu onunla doldururuz diye düşündüm. Dilerseniz sayısı çok fazla olmayan haberlerimize geçelim. İlk haberimiz DC evreninden Peacemaker, biliyorsunuz James Gunn'ın yönetmenliğinde gerçekleştirilen bir projeydi. Peacemaker tamamlandıktan sonra James Gunn'ın da DC'den ayrılacağı söyleniyordu. Kendisi bunu yalanladı. DC'deki son projesinin Peacemaker olmadığını, hatta DC evreni için yeni bir proje üzerinde çalıştığını belirtti. Böylelikle o haberler boşa çıkmış oldu. Star Wars haberlerine değil, Star Wars haberine geçiyoruz şimdi. Bir tane haberimiz var çünkü. O da yakında, yani 2022'de gösterime girecek olan Obi-Wan dizisiyle ilgili. Dedikodulara bakılırsa Mayıs 2022'de gösterime gireceği söyleniyor dizinin. Güzel olur, şu açıdan güzel olur. Aslında Oktay'ın dikkatimi çektiği bir notu vardı bana. Şimdi Boba Fett için tabii 2021 diyoruz ama Boba Fett'in ilk bölümü 29 Aralık'ta yayınlanacak. Aslında Boba Fett bütün sezon olarak 2022 içine kayan bir proje. Dolayısıyla onun daha dumanı tüterken biz arkadan, eğer bu tarihler doğruysa, hemen Obi-Wan'a geçiyor olacağız dizi olarak. Yani onun daha üzerinde konuşup sohbetlerimiz henüz bitmemişken belki hemen bahar aylarında Obi-Wan dizisiyle ilgili çalışmalara başlayacağız. <laughs> Yani izleme çalışmalarına. O arada da Disney Plus gelecek mi gelmeyecek mi artık ben o işin ucunu bıraktım. HBO Max 2022 sonunda falan geliyormuş galiba, bilmiyorum. Bakacağız artık. Umarım gelir yani Disney Plus. Biz de adam gibi oturup seyredelim. Ben hala istiyorum ki Boba Fett'e yetişsin ama zor. Bunun dışında Star Wars külliyatında, yani edebi anlamda çıkan bazı kitaplar var. Çıkılacağı duyurulan, yani çıkması planlanan. Oralara hiç girmiyorum çünkü bu Canon, Legends ve Disney üçlüsünün içinde çıkan bu romanlar falan filan da iyice yani böyle orası bir çöplüğe doğru böyle gereksiz bir çalılık oluşturmaya başladı. Hani ne zaman böyle bir baba gibi böyle bir Star Wars kitabı, evet budur falan diyebileceğimiz bir eser çıkarsa üzerinde konuşuruz. Bu kanon tarafından çıkan ben birkaç kitabı okudum. Bir iki tanesini de yarıda bıraktım çok sıkılıp. Çok teenage işler. Tabii ki o kitleye de hitap etmesi gerekiyor ama yani iyice yani onu da sulandırmamak lazım. O haberleri pas geçiyorum. Dolayısıyla Star Wars haberlerimiz bu kadar. Dünya çapında ses getiren Kore dizisi Squid Game'le de ilgili ilginç bir haber var. Biliyorsunuz bayağı bir hype oluştu. Hem ülkemizde işte izledin mi, izlemedin mi, ya insan değilsin o zaman falana geldi iş yine. Bizim değişik hype sistemimizde. Dünyada da değişik o gelişiyor olaylar. İşte Londra'daydı yanılmıyorsam, değişik böyle Squid Games dizisinden ürünler falan satan, böyle tişört, kupa mupa satan bir yer yağmalandı adeta. Yani önünde kavgalar çıktı, sen alacağım ben alacağım falan diye. Acayip bir ilgi görüyor. Ben bir iki bölümünü izledim ama yani çok böyle çarpılmadım. Yani güzel ama yani daha önce işlenmiş bir konu. Dolayısıyla da hani böyle hani bu kadar delirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama tabii yani insanların seyir zevki değişebiliyor. Bu benim fikrim. Squid Game aslında 2008 yılında senaryosu yazılmış ve 13 yıl boyunca kapı kapı stüdyo stüdyo gezilen ve hiçbir stüdyonun kabul etmediği bir projeymiş. Ancak işte Netflix vesaireyle 2021 yılında hayat bulmuş proje. Aslında geçmişi ta 2008'li yıllara dayanan bir iş. Biliyorsunuz başrolünü Mahershala Ali'nin oynayacağı Blade'in yeniden uyarlaması olacaktı. Onunla ilgili bir vizyon tarihi çıktı ortaya, 7 Ekim 2022 diye, ama bu çok zor gözüküyor. Çünkü mevcut takvimde filmin çekimlerinin başlaması Temmuz 2022'den önce gözükmüyor. Dolayısıyla Temmuz'da çekimi başlayacak. Muhtemelen işte Ağustos, Eylül'de çekimlerinin bitip post production'a yetişip 7 Ekim'de de vizyona girmesi mümkün gibi gözükmüyor Blade filminin. Dolayısıyla da bir yanlışlık olmuş olmalı. Çünkü Marvel Hindistan ayağı bu şeyi vermiş. Tarihi muhtemelen o değişecektir. Hindistan'ı şimdi okuyunca çok da üzerinde durmamak gerek diye düşünüp geçiyorum. Kristen Stewart ve Steven Yeun da yeni bir bilim kurgu, farklı konsepte ve yeni bir bilim kurgu dramasında rol alacaklarmış. Bunun haberi geldi. Aslında bu haber bayağı ses getirdi. Şu açıdan bu senaryonun çok devrimsel bir senaryo ve bugüne kadar pek rastlamadığımız türden bir bilim kurgu denemesi olduğu söyleniyor. Bu anlamda da Göreceğiz tabii hani nasıl bir şey ortaya çıkacak ama çok fazla böyle yükselmenin de bir gereği var mı? Hani mesela işte Prometheus için de senaryo okumaları yapıldıktan sonra aktörlerden bazılarının işte bir hafta 10 gün eve kapandık, biz hayatı sorguladık falan diye açıklamaları vardı. Prometheus güzel film, o bir yana ama hani öyle ben izleyince eve gidip hayatı sorgulamadım yani. Bunlara pek kanmamak lazım ama bu kadar yani bilim kurgu sinemasında devrimsel bir iş olarak şimdiden söylenen bu filmle ilgili ismi de belli değil. Ancak yani göreceğiz bakalım nedir yani. Şimdi yerli siteler onu bir şamandıra ile bir uydu arasındaki aşk hikayesi şeklinde değiştirmişler. Zaten A Love Story Between a Satellite and the Buoy diye geçiyor. Tam Türkçesi evet şamandıra ile uydu arasındaki aşk hikayesi de onun muhtemelen bir benzetme ya da bir metafor olarak kullanılmıştır diye düşünüyorum. Bu arada tabii her şeyin hikayesini anlatabilirsiniz. İşte ne bileyim uyduyla anten arasındaki, taşla toprak arasındaki, ama bu ne kadar devrimsel bir hikaye olur? O bizi işte bilim kurgu drama dalında nereye taşır bilemiyorum. Yani izlemek lazım. Sonuç itibariyle Kristen Stewart'ın da bir kendi yönetmenlik denemesi olacaktı. O işi bırakıp bu işe mi girdi, ne yaptı bilmiyoruz. Onu göreceğiz. Ben filmi merak ettim. Yani işte çok yükselmemek lazım ama insan da merak ediyor. Yani nedir bu devrimsel falan diye. Yani çıkıp işte iki tane cansız objeyi seslendirip birbirine aşık edince o devrimsel olmuyor tabii. Ben Affleck de Batman rolüyle The Flash'ta rol aldığı sahnelerde çok eğlendiğini dile getirmiş. Bu da ben de diyorum ki ne Flash'mış arkadaş ya. Herkes geldi gitti Superman'inden bilmem nesine. Nasıl bir film olacak göreceğiz bakalım. Yani Ben Affleck de gelip oynamış rolünü. Görelim. Keanu Reeves'in de yeni filmi R-rated olacakmış. Yani yetişkinlerin izleyebileceği bir film olacak. Bu anlamda 18 yaş altı için sakıncalı olacak bir filmmiş. Filmin adı BRZRKR. Berserker'in aslında sesli harflerin atılmış hali gibi düşünelim. Bu aralar moda biliyorsunuz. Hikayeyi de daha doğrusu senaryoyu da Mattson Tomlin yazıyor. O da bu yeni The Batman filminin senaryo yazarı. Bakalım Keanu Reeves'in biliyorsunuz işleri genelde kalburüstü işler oluyor. Bu filmi de kenara not alalım, takipte kalalım, bakalım nasıl bir film olacak. Daniel Craig de James Bond serisini tamamladıktan sonra artık o da Hollywood'daki ünlüler yolundaki yıldızına, altın yıldızına kavuşmuş. Ünlüler yoluna onun da adı basılmış yıldız olarak tadını çıkarıyordur eminim. Önemli tabii, her Hollywood yıldızı için önemli bir detay bu.
Hayattayken anılmak tabii ki önemli. Daniel Craig de biliyorsunuz artık bundan sonra en azından bir süre Broadway'de bir tiyatroda aktör olarak göreceğiz onu. Bir tiyatro oyununda geçtiğimiz haftalarda söz etmiştim size. Tepeden tırnağa aktör olan, sanatçı olan bir abimiz Daniel Craig. Yani bu kadar James Bond bilmem ne filmler çekip üstüne ondan sonra ben tekrar bir refresh olayım abi deyip tekrar Broadway'deki tozlu tiyatro sahnelerine dönmek de her baba yiğidin harcı değil. Müthiş bir oyuncu. Yani. WandaVision'da bir spin-off serisine giriyormuş. Kathryn Hahn'ın başrolünü oynayacağı bu spin-off dizisinin üzerinde çalışmalar başlamış. Şimdi Marvel'a da şuradan iki laf edelim. <laughs> Yani tamam, bu spin-off'lar güzel. İşte Hawkeye'dir, işte bilmem ne, What If'tir, Kaptan Amerika'dır, Loki'dir, şudur budur falan, tamam gülüyoruz, eğleniyoruz ama mainstream, o ana hikaye örgüsünü taşıyan şeyi de, yani hikayeyi de unutmamak gerekiyor. Ha, orada diyeceksiniz ki abi orada yeni startı Eternals da alacak. Kabul ediyorum ama oradan da hani çok ekmeği yandı abi. Artık WandaVision zaten bir spin-off diziydi. WandaVision, yani spin-off'un spin-off'u da yani bilemedim. Yani ne kadar keyif verir bilemedim yani. Amazon dizisi The Wheel of Time, Zaman Çarkı biliyorsunuz geliyor. Posteri yayınlanmış, resmi posteri. Onu da sizle paylaşmış olayım. Allah kolaylık versin kendilerine, öyle söyleyeyim. Şimdi niye diyeceksiniz tabii ama çünkü çok fena gömülecek o dizi. Her şeyle tepeden tırnağa yere böyle çalacaklar, al aşağı edecekler, çıkıp üstünde tepinecekler. Bundan adım gibi eminim. Çünkü Wheel of Time Foundation'ın aksine vakıf dizisi devam ediyor biliyorsunuz. Onun aksine çok daha karmaşık ve uzun bir hikayeden oluşuyor. Kaç, 16, 17 cilt mi, 20 cilt mi, öyle bir şey. Hepsi kalın kalın ciltler. Çok önemli bir hikaye. Seveni taparcasına seviyor biliyorum. Ancak tabii televizyon uyarlaması nasıl olacak, çok farklı olacaktır büyük ihtimalle ve orada bayağı alaşağı edilecektir. Yani Foundation'dan biliyoruz. Foundation'ı da gömmeye doyamadılar yani. Gömülmeye doyulmadı ki ben ilk 3 bölümünü izledim. 4. bölümü henüz izlemedim. Yaratılan, tasvir edilen gezegenler, ortamlar falan çok güzel. Hikayeyi bir kenara koyuyorum. Tamamen hikayeden bağımsız. Görselliği müthiş etkiledi beni Foundation'ın. Gerçekten çok sıra dışı özel bir iş yapılmış televizyona diye düşünüyorum. Yani mükemmel, hatta konsept tasarımını yapan sanatçıyla geçtiğimiz hafta Twitter üzerinde de yazıştık. Ben onun birkaç işini falan paylaştım. Müthiş O, müthiş böyle kalburüstü bir iş. Ben gözümü alamıyorum. Ha, hikaye tarafında da beni tatmin ediyor. Ama tabii vakıf kitaplarını okuyanlar bir şekilde hiçbir şekilde ben kitabını okudum bu hikaye böyle değildi diye gömmeye devam ediyorlar. Ona yapacak bir şey yok yani. Hani o kitap, bu televizyon. Bunları ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekiyor. Artık bunu öğrenmiş olmamız gerekiyor. Bir de hala 3. bölüme geldik. Ben konusunu anlamadım abi diyenler var yani. Artık onu da anlaşılmadı. Yani birinci dakikada zaten konu anlatılıyor abi. Galaktik İmparatorluk var. Bunu matematiksel denklemler üzerinden, ihtimal hesapları üzerinden bu Galaktik İmparatorluğun yıkılmak üzere olduğu anlaşılıyor. Ve bundan sonra gelecek karanlık dönemden sonrasında yeniden yükselişe geçecek olan insanlığın, toplumun her şeyi sıfır noktasından başlamak yerine tekerleği yeniden icat etmek zorunda kalmamaları için bir vakıf, bütün böyle teknolojik, sanatsal, kültürel bilgilerin bir arada bulunacağı ve yeniden yükselen insanlığa yol gösterecek bir vakıf kuruluyor abi. Bunu da anlamadıysak ben buradan Bilal'e anlatmış gibi <laughs> anlatmış olayım yani. İnanılmaz ya. Biz de 3 bölüm hiçbir şey anlamadık abi. Bravo. Dolayısıyla vakıf gömülmeye doyulmadı. Wheel of Time da gömülmeye doyulmayacaktır yani net. 90'lı yıllara damgasını vuran benim de çok sevdiğim, hatta benim için neredeyse ilk bölümü bir başyapıt olan Hellraiser film serisinden de o da yenileniyor, yeniden çekiliyor. Yalnız dizi olarak mı film olarak mı çekiliyor ona bakacağım, ben söyleyeceğim. Yani emin değilim. Film de olabilir, dizi de olabilir. Dizi gibi geliyor ama orada Sense8 dizisinde oynayan Jamie Clayton Pinhead, Çivi Kafa rolünü oynayacakmış. Aynı zamanda Odessa A'zion, Brandon Flynn, Goran Visnjic, Drew Starkey gibi isimler de rol alacakmış projede. Hellraiser da çok böyle yani fantastik korkunun böyle kilometre taşı filmlerinden biri gibidir benim için. Çok ilginç bir konusu var. Muhtemelen Türkiye'de, İstanbul'da elde edilen kapalı çarşıda böyle çay içerken el değiştiren bir kürenin özel olarak böyle eliyle o doğru kombini bulduğu zaman o kürenin içinden saçılan kötülükleri, başka bir boyuta açılan kapıyı falan konu edinir ki Hellraiser acayiptir yani. Yani güzel çekebilirlerse öf diyorum sana. Öf. Efendim, Jake Gyllenhaal'da bu nedir şimdi? İnanılmaz. <laughs> Kusura bakmayın artık olabiliyor. Canlı yayın kazası diyeceğim ama bildiğin bant yayın. Jake Gyllenhaal da bir süper kahramanı canlandıracakmış yeni projesinde. Jake Gyllenhaal'ı en son The Guilty isimli filmde izledik. Netflix üzerinde o filme değineceğim ilerleyen dakikalarda. Bir çizgi roman uyarlamasında rol alacakmış. Başrol.
Prophet isimli bir film olacak bu. Hikayesi ilginç, hoşuma gitti. Nazilerin üzerinde deney yaptıktan sonra süper güçleri olmaya başlayan, oluşan bir adamı oynayacakmış. Filmi de Sam Hargrave, Extraction'dan tanıyoruz kendisini. O yönetecekmiş. İlginç olabilir. Notlarımızı alalım. Bilgimiz dahilinde olsun. Ve en son The Morning Show dizisinde rol alan Steve Carell'dan bir haberimiz var sizlere. Steve Carell tabii Morning Show dizisinde rol alıyor ama Morning Show da çok iyi bir dizi. Yani özellikle ilk sezonunda ben hayran kalmıştım. Kanalda inceleme videosu, yorum videosu var. Çok güncel bir dizi. Yani dizi nasıl diyeyim? Yani mesela ikinci sezonda hemen böyle koronavirüs göndermeleriyle falan başladı. Çok güncel bir dizi, doğru, çok doğru noktalara parmak basan bir dizi. İlk sezonunda verdiği cinsiyet eşitliği vesaire konusunda verdiği doğru ve vurucu mesajlarla doğrusu kalbimizde yer etmişti. Steve Carell da başrolündeydi Morning Show'un. İzlemediyseniz tavsiye ederim. İkinci sezonda zaten çok iyi başladı. FX'in mini dizisi The Patient'ın başrolünü üstlenerek bir psikiyatristi canlandıracakmış Steve Carell. Diziyi The Americans'ın yazarları Joe Fields ve Joe Weisberg yazacakmış. Her bölüm 30 dakika olacakmış. Biliyorsunuz komedyenlerin dramadaki başarıları her zaman sabittir. Steve Carell rahat rahat bu işin altından kalkacaktır. Programın başında söylediğim gibi bu hafta bayağı, yani çok fazla değildi haberlerimiz. Haberlerimiz bu kadar. Ben size hemen bir dizi, bir film söz etmek istiyorum. Film Jake Gyllenhaal'ın az evvel söylediğim The Guilty isimli filmi. Çok ilginç bir film. Netflix'te denk gelirseniz ya herkese hitap etmeyebilir ama ilginç. Sen sadece tek plan, tek kamera, tek aktörle gibi, yani var bir iki yardımcı rol ama genel olarak böyle geçiyor ve genel olarak kulaklıklı böyle telefonla görüşme üzerine geçiyor hikaye. Bir 911 çalışanının aslında hikayesi bir yandan da. Yani işte twistleriyle, anlatımıyla hikayeyi beni çok bağladı. Antoine Fuqua yönetmeni. Daha önce Equalizer'dan tanıyoruz. Ben filmi yer yer temposu düşse de çok beğendim. Değişik bir deneme olmuş. Bir şans vermenizi dilerim. Eğer sıkılırsanız bırakırsınız. Ben çok beğendim The Guilty isimli filmi. Onun dışında da Midnight Mass diye bir dizi başladı. O da Mike Flanagan'ın, biliyorsunuz daha önce Haunted Hill House falan yapan. Her aynı mevsimde her sezon bir mini dizisi çıkıyor kendisinin.
Dolayısıyla o diziyi de izledim ama o dizi herkese hitap etmeyebilir. Çünkü içinde çok böyle dini Hristiyanlıkla ilgili uzun böyle diyaloglar, monologlar, tiratlar barındırıyor. Ama genel olarak Mike Flanagan'ın hikaye anlatıcılığı ve korku gerilim noktasındaki bakış açısını beğendiğim için biz bir şekilde sonuna kadar sabrettik dizinin. Tabii sona doğru tempo artarak devam ediyor ama yine de genel olarak bir durgunluk var. Bir de konunun aşırı böyle dindarlıkla vesaireyle ilgili olması bazen hani artık falan dedirtiyor. Ama genel olarak güzel, yine ilginç bir hikayeyi bana sorarsanız da kendi fikirlerini aslında dizi haline getirip yayınlamış gibi duruyor bir yandan da. İşte hayata, ölüme vesaireye dair türlü çeşit sorgulamalar mevcut. O diziyi de eğer bunu kaldırabilirseniz, yani ilk 1-2 bölüme şöyle bir bakıp bunu ben çekemem derseniz bırakabilirsiniz. O olur galiba derseniz de devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. O da öyle bir tavsiye olsun. Kitap konusunda da yani kitap yorumu çekemiyoruz işte, şeye başladım ben yeni bir kitaba ama onu tanıtmıştım size geçen hafta. Bu hafta da okuyan masamda iki tane daha kitap aldım. Daha sonra okumak üzere. Bunlar N.K. Jemisin'in kitapları. Birisi 2016 Hugo En İyi Roman, birisi 2017 Hugo En İyi Roman ödülünü almış. Bu bir üçleme. Üçüncü kitabı henüz çıkmadı Türkiye'de. Sanırım bulamadım çünkü ben. İlk iki kitap Dex'ten çıkmış. İlk kitap 5. Mevsim ismini taşıyor. İkinci kitap Sütun Kapısı ismini taşıyor. Şöyle gösterelim güzelce. Bunları da listeme aldım ben çünkü Hugo ödülü alıp da hani böyle en iyi roman ödülünü alanların böyle okuduğum hiçbir kitap kötü çıkmadı doğrusunu isterseniz. Dolayısıyla bunları arşive attım. Genel olarak dünyanın sonuyla ilgili bir kitap, yani bir üçleme anladığım kadarıyla. Çok da arkalarını okumadım spoiler olmasın diye, bazen saçmalıyorlar çünkü. Bu iki kitabı arşive kattık. İnşallah okuyacağız yani, daha öteki kitaplar duruyor. Bir de İthaki'den çıkan Dune'un grafik romanını aldım arkadaşlar. Birinci kısım olarak geçiyor. Brian Herbert ve Kevin J. Anderson'ın adaptasyonuyla Roll Allen ve Patricia Martin'in çizimleriyle. Bunu şu yüzden aldım. Dune tabii çok yaklaştı artık. Şurada bir şey kalmadı sayılır. Yani ilk filmini çok sıkılmıştım. Eski çekilen filminde. Kitaplarını da okuyamadım. Bu saatten sonra da okumam zor olur. Filme yetişmez. Bir de kitapta okuyup filmde hayal kırıklığı da yaşamak istemem. Hani bazı şeyler olmamış falan gibisinden.
O yüzden hani böyle de bir fırsat olmuşken bu çizgi romanı film gelene kadar okurum ve hani ona göre şey yaparım dedim. Bir ön hazırlık olmuş filme diye. Çünkü sevdiğim tarzda da çizimler. Böyle gördüğünüz gibi, vay ben bunu şimdi gördüm ya, acayipmiş. <laughs> Bu şekilde bir çizgi Dune romanı efendim. Bunu da arşive kattık. Bunu da okuyacağım. İşte filme hazırlık olarak, bir ön hazırlık olarak öyle niyet ettim. İnşallah fırsat bulurum. Bu aralarda biraz yoğun. Tabii artık hani bizim işlerin de mevsimi açıldı. İşler yoğunlaştı. Herkes tatilden bilmem neden döndü. Bu şekilde yani bu haftanın pazar sohbeti bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.